Bannerlord'da devrim niteliğinde bir güncelleme geldi dostlarım. 1.3.0 yaması beta olarak çıktı. Tam sürüme ise War Sails DLC ile birlikte geçeceği açıklandı. Yeniliklere baktığımız zaman önemli gelişmeler olduğunu görüyoruz dostlarım. Şimdi o gelişmeleri size anlatacağım. Evet dostlar, şöyle notlarıma baktığım zaman bundan sonra krallıklar ittifak kurabilecek, ticaret anlaşması yapabilecek demişim dostlarım ama tabii ki bunların da bir sınırı var. En fazla 2 veya yanlış hatırlamıyorsam 3 krallıkla ittifak kurabiliyordunuz, ticaret anlaşması yapabiliyordunuz dostlarım. Sığınaklara gece gündüz fark etmeksizin saldırabileceksiniz ve eskisi gibi 10 kişi girmek zorunda değilsiniz. İster 20 ister 40 kişiyle sığınak basabilirsiniz. İsterseniz de hiç uğraşmaz direkt asker gönderebilirsiniz. Oyuna eklenen bir diğer özellik gizlilik dostlarım. Bundan sonra sığınaklarda gizli ilerleyip herkesi sessiz alabileceksiniz. Mesela dostlarım sığınağa girdiniz, götüm götüm ilerliyorsunuz. Ağaçların, çalıların arkasına eğiliyorsunuz. Orada pusa pusa gidiyorsunuz. Adamın gittiğin arkasına sapanı koydun, indirdin. Onu daha sonra sürükleyip tenha bir yere çalılığın içine çekebiliyorsun dostlarım. Bu da çok güzel eklenen bir özellik. Evet dostlarım, bundan sonra zindandan adam kaçırabiliyorsunuz. Zindana gizlice girip mahkumun hücresini bulmanız ve kimseye görünmeden kaçmanız gerekiyor. Eğer bunu başaramazsanız savaşarak da kaçmayı deneyebilirsiniz. Ve şehirlere sızarken de içeriden birisiyle bağlantı kurmanız gerekiyor dostlarım. Bu bağlantıyı kurmayı başarırsanız sonraki girişlerinizde bu bağlantı sayesinde şehre girip çıkabiliyorsunuz rahatça. Eğer ifşa olursanız tabanları yağlayıp kaçmanız gerekiyor. Eğer yakalanırsanız da tabii ki zindanı boyluyorsunuz. Bir diğer özelliğimiz savaştan kaçan firarilerin toplanıp yeni bir birlik oluşturması. Yani ne demek bu dostlarım bu? Savaştan kaçan askerler aynı haydutlar gibi toplanıp firariler olarak haritada dolaşıyorlar, sağa sola sataşıyorlar. Hatta bunlar öyle güçleniyor ki bazı birlikler küçük böyle ufak tefek yok işte közlerden bilmem ne, alevden carçurt diye böyle küçük klanlar var ya, onları bile yenebilecek, dövebilecek kıvama gelen gruplar olacağı söyleniyor. Bir diğer özelliğimiz dostlarım çeşitli warband modlarında da olan bir özellik. Bannerlord'da da geliyormuş bu özelliğimiz. Nedir bu özelliğimiz dostlar? Artık şehirler kendi devriyelerini oluşturabiliyor. Bu devriyeler etrafta çapulcu ve haydut kovalıyor ve baskına uğrayan köylere yardıma gidiyor. Zayiat verdiği zaman asker takviyesi yapmak için şehre dönüyor. Tamamen yok olduğu zaman biraz süre geçtikten sonra tekrardan toplanıyor. Bir devriye kuruluyor ve bu devriyeler için bu arada ekstra bir para biz ödemiyoruz dostlar. Ve bundan sonra CK3'teki ve diğer Paradox oyunlarındaki gibi rastgele olaylar olacak dostlarım. Mesela haritada gezerken karşınıza geyik sürüsü çıkıyor. Avlayıp avlamamak ya da avlaması için bir izci bırakmak sizin elinizde ve her seçimin farklı sonuçları oluyor dostlarım. Hangi seçeneği seçeceğimiz tamamen bize bağlı. Oyunun ses setleri büyük ölçüde değişmiş görünüyor dostlarım. Farklı müzikler, farklı efektler, farklı ambiyans sesleri göreceğiz gibi görünüyor ve birçok değişik farklı seslendirmeler olacak gibi görünüyor dostlarım. Evet dostlar, oyuna iki yeni ticari mal eklenmiş. Bunlar keçe ve tahta. Bunları alıp satabiliyoruz ve dükkanlarda ham madde olarak da kullanabiliyoruz. Ana menüdeki görseller değişmiş dostlar. Menüyü her açtığımızda farklı farklı görseller çıkıyor. Bence güzel arka planlar olmuş bunlar. Kuşatmalarda savunan tarafın avantajı kaldırılmış dostlar. Savunan taraf savaşa daha kalabalık giriyordu. Atıyorum 200'e 200 bir ordu varsa o anki savaşa savunan taraf 100, saldıran taraf 75 veya 50 daha az kişiyle saldırıyordu. Bu avantajı kaldırmışlar.
Artık kuşatmada sayılar eşit olacak. Arenadaki seyircilerin tepkileri değişmiş dostlar. Arenada birisini indirdiğinizde seyirciden tezahürat sesleri yükseliyor, düşüyor. Seyirciler anlık olarak oradaki fight'a dönen mevzuya anlık olarak yükselip inebiliyorlar, tepki veriyorlar. Sturgia'nın miğferlerinde ve kalkanlarında bir takım değişiklikler olmuş dostlar. Bir takım mühimmatlar da eklenmiş oyuna. Işık düzeltmeleri olmuş. Birçok hataları ayıklamışlar, düzeltmişler. Oyun çökmelerini, bug'larını fixlemişler. Birçok şey düzelmiş dostlar bu yamada. Bunlar ve çok çok daha fazlası mevcut dostlar. Hepsini incelemek isterseniz Steam Bannerlord yama notlarına bakabilirsiniz. Siz yamayı nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.